Son iki haftadır, daha doğrusu beş haftadır söyleyeyim. Gerçekten iyi oynuyoruz Konya maçıyla başlayan. Ee, bir tek sadece Beşiktaş maçını <clears throat> kaybettik. Ve ama son iki maçımız iki iki e, gidiyordu, bitti. Ve hepsinde de iki bir galipken son dakikalar goller yedik. Yine bugün de e, aynı şekilde oldu. Yani iki bir devam ederken biraz sıkıntı yaşadık. Ama şunu söyleyeyim, bugün takımım gerçekten maçın başından sonuna kadar mükemmel oynadı, mükemmel pozisyonlar yakaladı. Maçın başında mağlup durumumuza rağmen hiçbir zaman oyundan kopmadılar. Çok güzel pozisyonlar yakaladık bir sürü. Son paslara dikkat edebilseydik e, farklı bir maç olacaktı. Bir de tabii ki en büyük etkenden bir tanesi de Antep'in kalecisi Günay'ın mükemmel oynamasıydı. Bayağı e, pozisyonlarımızı çıkardı. Ama ben takımın oyunundan özellikle ikinci yarı olsun, ilk yarı olsun on dakikadan sonra çok iyi oynamaya başladılar. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Ee, Antep takımı zaten şeyi belli, çıkışı vardı zaten. Ee, uzun süredir de mağlup olmuyordu. Ama bugün dediğim gibi kendi sahamızda kazanmamız kesinlikle önemliydi. Çünkü bizim kalan üç tane maçımız var devreye kadar. Devre arasında da inşallah takviyeler de yapacağız. Ee, ve bu kalan üç tane maçımızda ne kadar puan alırsak bizim için o kadar iyi. Çünkü ikinci yarı artık telafisi olmayan maçlar oynanacak. Bir daha ikinci yarı yok. Onun için de her şeyi de çok iyi şekilde yapıp ikinci yarıya çok iyi şekilde de başlamamız gerekiyor. Ama öncelikle şu üç tane maç ligdeki onu almamız, bir de tabii ki salı günü oynayacağımız kupa maçı. Bunları da iyi bir şekilde bitirmeye çalışacağız yani. Şimdi arkadaşa katılmıyorum ben. Ben kalecilerini övdüm. Çok övdüm. İki tane topumuz direkten döndü. Bir sürü şutlarımızı çıkardı. Gerçekten mükemmel çıkardı. Ee, onun için yani bugün biz üstün oynadık. Pozisyon olarak da üstün oynadık. Bir on dakika hariç başlarken. Şimdi şöyle, ona bakarsanız yani pozisyon pozisyon bakarsanız bizim ilk yediğimiz golde de faul falan yoktu. Bize göre hiç yoktu ama döndü gol oldu. Biz de çok itiraz ettik. Ama olmadı. Yani onun için bize hep oldu böyle şeyler. Ee, ama bugün şu var, biz iyi oynadık. İyi pozisyonlar yakaladık. Ve ben e, Antep'in kalecisini övüyorum. Gerçekten mükemmel oynadı. Benim de öğrencim de, eski öğrencim. Gerçekten mükemmel oynadı. Kendisini de tebrik ettim. Onun için yani bugünkü e, galibiyetimizin başka bir şey bulmasınlar. Çünkü biz hem oynadığımız oyun hem girdiğimiz pozisyonlarla hak ettik yani. Kesinlikle olacak. yüzde yüz olacak. Ki kesinlikle yani bizim kafamızdaki üç dört tane en az yani e, olması gerekiyor. Onları yapmaya çalışacağız yani. İyi akşamlar.